Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bu tarihli kayıtlarım içerisinde beş yılı dolduranlar, beş yıldan eskilenleri e, koşullu biçimlendirmeyle göstermek istiyorum. üç yıl olur vesaire. Bugün e, görmüş olduğunuz gibi on üç beş iki bin üç bundan beş yıl e, dolduranları bulacağız buna göre. Fonksiyonumuz E tarihli. E, bu fonksiyonları baz alacak. Yine bugünü baz alacak. Yıl cinsinden beşten büyük olanları gösterecek. Evet, veri alanımı seçiyorum ve e, gidiyorum. Burada koşullu biçimlendirmenin formülle kurulmasına eşittir diyorum. E tarihli yazıyorum. E tarihli. E, ondan sonra başlangıç şeyimiz burası. Sabitlemeyi sadece sütun taraflı yapıyoruz. Bugün today yazıyoruz. Aç kapa e, ve yıl cinsinden Y burada onu gösteriyor. Büyüktür beş ise. Yani beş yılı doldurmuş olacak, gün almış olacak ki bu koşula düşsün ve o durumda da e, renklendiriyoruz.